Merhabalar. Bu videoda airless boya pompalarının iki çeşidinden bahsedeceğim. Bir tanesi kompresör tahrikli, e, pistonlu airless boya pompaları. Bunlar kompresörden gelen sekiz bar, yedi barlık havayı hava motoru bire altmış sekiz oranında, yani sekiz çarpı altmış sekiz, yedi işte kaç barsa çarpı altmış sekiz oranında ya da aynı oranda yirmi sekiz otuz kat yükselterek basıncı yükselten boya pompaları. Bunlarda da elektriklerde olduğu gibi piston yardımıyla boyayı sıkıştırıyor. Kompresörden aldığı hava tahrikiyle hava motoru pistonu yukarı aşağı hareket ettiriyor. Ve altmış sekize birler yaklaşık dört yüz elli beş yüz bar aralığında bir basınçla boyayı yüzeye püskürtür. otuza birler de yaklaşık iki yüz yirmi iki yüz otuz bar e, kuvvetinde boyayı kovadan çeker ve sıkıştırarak boyayı püskürtür. Bu her iki makinede daha çok kapalı alanlarda, fabrika yüzeylerinde, tersane yüzeylerinde kullanılan airless boya pompalarıdır. Diğer boya pompaları ise elektrikli e, airless'ler diyoruz. Bunlar da pistonludur. E, bunlar da yoğun boyayı püskürtebilen e, boya makineleri. Bunlar da iki yüz yirmi elektrikle çalışır. E, bu modelimiz pistonlu, yine pistonlu ama hidrolik pompayla e, elektrik motoru pistona hareket veriyor. Diğer e, elektrikli modellerimiz ise e, motorda bulunan rotor mili sayesinde kafa egzantriği pistonu yukarı aşağı hareket ettirerek e, yaklaşık iki yüz yirmi iki yüz otuz bar aralığında yine boyayı kovadan çekip sıkıştıran airless boya pompalarıdır. Yani iki çeşidimiz mevcut piyasalarda. Biri elektrikli, biri pistonlu. Yani pistonlu dediysem e, kompresör ta, kompresörle hava tahrikli e, airless pistonlu boya pompaları. E, bizim kendi markamız olan iki M Power adı altında makinalarımızı satışını gerçekleştirmekteyiz. Hayırlı günleriniz olsun.